Heykel sanatı iki duyguya hitap ediyor. Hem dokunmaya hem görmeye.
Kamusal alandaki e, o büyük heykellerin hani kamusal alan heykeli olduğunu düşünürsek ağırlıklı olarak böyle bir meselemiz de var.
Milisaniyeler içinde insanda belleğinde bir imge yaratıyorsunuz ve bu imgeyle yaşamına devam ediyor insanlar. Stratejik bir öneme sahip sanat.
Ekolojik bir bakış açınız da var hocam.
E, e tabii, tabii yani bir bütün bu bir koptuğu zaman bu zincirde çok önemli problemler çıkar.
Adını koyamadığımız bir çağ şu anda.
Ben adını koyamıyorum. Yani e, sanatta büyük kırılma noktaları var dünyada. Bu yapay zekanın getirdiği müdahaleleri sanat sanan bir kesim de oluşmaya başladı.
Bir yerden sonra bizim sanata ihtiyacımız oluyor anlatmak için.
Padişahın bir yanında bilim adamı, bir yanında da o ülkenin sanat başı, yani hattat başı, neyse o günkü şeyi, ismi o bulunurmuş.